Evet arkadaşlar, tekrardan cümleten selamun aleyküm, hayırlı günler. Yine tersanede mesaiye başlamadan önce genel ustabaşımız Fırat kardeşle beraberiz. Yüce Allah'ımızın kelamı, fermanı, mucizesi olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın ahir zamanın manevi hastalıklarının reçetesi ve ilacı olan Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin İman Hakikatleri Risale-i Nur külliyatından kısa bir ezber kaydı yapmak istiyoruz. İnşallah umumun istifadesine faydalı olması niyetiyle kaydımıza başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 10. söz Haşir bahsi. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila asar rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'd mevtiha inne zalike lemuhil mevta ve hu ala kulli şeyin kadir. Birader, haşir ve ahireti basit ve avam lisanıyla ve vazih bir tarzda beyanını istersen, öyleyse şu temsili hikayeciye nefsimle beraber bak, dinle. Bir zaman iki adam cennet gibi güzel bir memlekete gidiyorlar. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Mal ve para meydanda, sahipsiz kalır. O adamlardan birisi her istediği şeye elini uzatıyor. Ya çalıyor ya gasp ediyor. Hevesine tebeyyet edip her nevi zulmü sefati irtikab ediyor. Ahali de ona çok ilişmiyorlar. Diğer arkadaşı ona dedi ki, ne yapıyorsun? Ceza çekeceksin, beni de belaya sokacaksın. Bu mallar miri malıdır. Bu ahali çoluk çocuğuyla asker olmuşlar veya memur olmuşlar. Şu işlerde sivil olarak istihdam ediliyorlar. Onun için sana çok ilişmiyorlar. Fakat intizam şedittir. Padişahın her yerde telefonu var ve memurları bulunur. Çabuk git de halet et dedi. Fakat o sersem inat edip dedi. Yok, miri malı değil, belki vakıf malıdır. Sahipsizdir. Herkes istediği gibi tasarruf edebilir. Bu güzel şeylerden istifadeyi men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Gözümle görmezsem inanmayacağım dedi. Hem felsefe çok sofistiyatı söyledi. İkisi arasında ciddi bir münazara başladı. Evvela o sersem dedi, padişah kimdir tanımam. Sonra arkadaşı ona cevaben, bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz, bir harf katipsiz olamaz, biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur ve bu kadar çok servetine her saatte bir şimendifer gayipten gelir gibi haşiye seneye işarettir. Evet, bahar mahzen erzak bir vagondur, gayipten gelir. Kıymetdar musanni mallar dolu gelir. Burada dökülüyor gidiyor, nasıl sahipsiz olur? Ve her yerde görünen ilannameler ve beyannameler ve her mal üstünde görünen turra ve sikkeler, damgalar ve her köşesinde sallanan bayraklar nasıl maliksiz olabilir? Sen anlaşılıyor ki bir parça frengi okumuşsun. Bu İslam yazılarını okuyamıyorsun, hem de bilenden sormuyorsun. İşte gel, en büyük fermanı sana okuyacağım.
İşte gel, en büyük fermanı sana okuyacağım. O sersem döndü dedi: Haydi padişah var. Fakat benim cüz'i istifadem ona ne zarar verebilir? Hazinesinden ne noksan eder? Hem burada hapis mapis yoktur. Ceza görünmüyor. Arkadaşı ona cevaben dedi: Yahu şu görünen memleket bir manevra meydanıdır. Hem sanayi garibi sultaniyenin meşheridir. Hem muvakkat temelsiz misafirhaneleridir. Görmüyor musun ki her gün bir kafile gelir, biri gider, gayip olur. Daima dolar boşalır. Bir zaman sonra şu memleket tebdil edilecek. Bu ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek. Orada herkes hizmetine mukabil ya ceza ya mükafat görecek dedi. Yine o hain sersem temerrüt edip inanmam. Hiç mümkün müdür ki bu memleket harap edilsin, başka bir memlekete göç etsin dedi. Bunun üzerine emin arkadaşı dedi: Madem bu derece inat ve temerrüt edersin gel. Had ve hesaba gelmeyen delail içinde 12 suret ile sana göstereceğim ki bir mahkeme-i kübra var. Bir dar mükafat ve ihsan ve bir dar mücazat ve zindan var. Ve bu memleket her gün bir derece boşandığı gibi bir gün gelir ki bütün bütün boşanıp harap edilecek. Birinci suret. Hiç mümkün müdür ki bir saltanat, bahusus böyle muhteşem bir saltanat, hüsnü hizmet eden mutilere mükafatı ve isyan edenlere mücazatı bulunmasın? Burada yok hükmündedir. Demek başka yerde bir mahkeme-i kübra vardır. Amenna ve saddakna. Bediüzzaman Said Nursi El Fahruddin Devrani konuşan yalnız ve yalnız hakikattir. Evet arkadaşlar, bu kaydetmiş olduğumuz 10. söz haşir bahsi çok uzun bir mevzu. Bizim de mesai saatimiz geldi. Birazdan işimize başlayacağız. Onun için kaydımızı burada kısa sonlandırmadan önce Fırat kardeşimize de bir söz verelim. Ne söylemek ister bu iman hakikatleri hakkında?
Rabbim imanı yüceltip küfrü nasıl yerin dibine sokuyorsa bizleri de o şekilde yükseltip cennetine alsın, arş-ı alaya çıkarsın. Bu hizmetlere faydası olanlarından da bin kere razı olsun.
Amin.
Amin.
Cümleten hayırlı günler, görüşmek üzere, saygılar.
Allah razı olsun.
Amin.